Merhaba. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bu bölümümüzde Türk sinemasının önemli oyuncularından Zeki Alasya ve Metin Akpınarın başrolünde oynadıkları Her Gönülde Bir Aslan Yatar filmini inceleyeceğiz. Film zengin kadrosuyla dikkat çekmektedir. Fırın sahibi rolünde Ali Şen, karakol komiseri rolünde Yeşilçam'ın tonton amcası Hulusi Kentmen, polis şefi rolünde Yeşilçam'ın önemli karakter oyuncularından biri olan Baki Tamer ve Zeynel'in sevdiği doktor rolünde oynayan filmin Şükran hemşiresi Selma Güneri ve tabii ki de filme renk katmış olan Metin Akpınar'ın yani Danyal'ın eşi rolünde Perran Kutman. Filmin konusuna gelecek olursak, dönemin zengin içerikli Yeşilçam komedi filmlerinden biridir. Zeynel ve Danyal iki sıkı dosttur. Zeynel'in bir çocuğu vardır. Film müzikleriyle öne çıkmıştır. Filmin müziklerini Türk sinemasının önemli müzisyenlerinden Cahit Berkay yapmıştır.
Filmin yapımcısı Hürrem Erman, yönetmen ise Osman Seden'dir. Osman Seden filmde küçük bir sahnede de rol almıştır. O sahneyi bilmeyeniz yoktur. Şükran Hemşire geldiğinde Zeynel'in garip hareketleri karşısında hayrola der. Zeynel de Allah Allah adam çıktı der. Ne adamı? Hırsız çıktı, hırsız çıktı diyerek filmin en komik sahnelerinden birine imza, imzalarını atarlar. Filmin konusuna gelecek olursak, dönemin zengin içerikli Yeşilçam komedi filmlerinden biridir. Zeynel ve Danyal iki sıkı dosttur. Zeynel'in bir çocuğu vardır. Eşi doğum sırasında ölmüştür. Bekçi Zeynel'in hayattaki tek hayali trafik polisi olmaktır. Komiser babanın ilkokulu bitirirsen senin polis olman için elimden geleni yapacağım demesiyle bu hayalin peşinden koşmasına neden olmuştur. Tek isteği polis olmak. Ama Zeynel'in saflığı, iyi kalpli olması onu bu hayale erişmesindeki en büyük engeldir. Danyal ise bir çocuk babası, hanımı ise ikinci çocuğa hamiledir. Hanımıyla ciddi tartışmalar yaşamaktadır. Hamileliğin verdiği duygu değişiklikleri nedeniyle Danyal zor anlar yaşamaktadır. Filmde de komik anlara neden olmaktadır. Danyal'ın oğlu Ahmet, fakir olmayı kabullenememiş, zengin arkadaşlar edinmiştir. Zengin bir kızla dolaşmaktan yaşadığı ortam ailesini ve en önemlisi babasından utanmasına neden olmuştur. Perran Kutman bu rolün üstesinden usta oyunculuğuyla gelmiş ve hafızalara yer etmiştir.
Danyal'ın oğlu Ahmet fakir olmayı kabullenememiş, zengin arkadaşlar edinmiştir. Zengin bir kızla dolaşmaktan yaşadığı ortam ailesini ve en önemlisi babasından utanmasına neden olmuştur. DANYAL ise oğlunu çok sevmektedir. Onun arkadaşlarının arasında mahcup olmaması için gece gündüz çalışmakta, kazandığının büyük bir kısmını oğluna vermektedir. Mahallenin tefeci muallası herkes tarafından sevilmez, beddua edilirdi. Tek derdi daha fazla zengin olmaktı. Zeynel'in Danyal'ın hanımının doğumunda kaçakçılarla yakalanıp Danyal'ı serbest bırakması, ifadesini almayı unutması başına dert olmuştur. Polis olması artık çok zordur. Zeynel'i bu kadar üzgün gören Danyal ve mahalleli kendi aralarında para toplayıp hırsızlar tutarlar. Ve tefeci Mualla'nın evinin soyulmasına karar verirler. Yanlarında ise Danyal'ın oğlu Ahmet vardır. Sevdiği zengin kız uğruna para için Mualla'nın evinin soyulmasına yardım edecektir. Ancak her şey Ahmet'in düşündüğü gibi olmaz. Adamlar azılı hırsız oldukları için Mualla'yı öldürmeye bile karar verirler. Ahmet neyin içine düştüğünü o zaman farkına varır. O sırada silahlar patlar. Parayla tutulmuş olan hırsızlar evden kaçarlar. Kaçarlarken de dışarıda onların çıkmasını bekleyen Zeynel'e öldürüyorlar abi, öldürüyorlar diye Zeynel'e bağırırlar. Zeynel kimi öldürüyorlar diye gerçek hırsızlar abi, gerçek hırsızlar derler. Zeynel bir anda herkesin istediği bir bekçi olur. Hem de tam zamanında.
Zeynel hırsızlarla çatışmaya girer ve en sonunda hepsinin üstesinden gelir. O sırada Danyal oğlu Ahmet'i görür. Filmin en güzel baba oğul sahnesidir. Hiç konuşmadan birbirlerinden özür dilerler. Anlarlar birbirlerini. Konuşmadan. Metin Akpınar gibi usta bir oyuncu bize çok iyi yaşatmıştır bu sahneyi. Ve filmin sonu mutlu sonla biter. Bir eksikle. Zeynel'in Şükran hemşiresi hariç. Filmin sonunda hayallerine kavuşan Zeynel trafik polisi olmuştur. Arabalara trafikte düdük çalıp dur geç diyen Zeynel'in önünden bir gelin arabası geçer. Zeynel bir an duraklar. Evet, gördüğü şey doğrudur. Arabanın içinde Şükran Doktor vardır. Şükran Doktor Zeynel'i gördüğü an ona veda eder gibi bir eliyle selam verir. Zeynel de aynı karşılığı verir. O da polis selamı vererek sanki ona hoşça kal der gibi. Film bu sahneyle son bulur. Ve yıllar geçmesine rağmen Zeki Metin filmlerinden en güzel filmidir. Her Gönülde Bir Aslan Yatar filmi. Yıllarca izlesek de sıkılmayacağımız filmlerinden bir tanesidir. Bir başka Yeşilçam filmimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.